İzmir'e Dair TV'den Antik Dünyanın Sırları programından herkese merhabalar. Ben tarihçi astrolog Beyza Muslu. Sizlerle bu programda Ege bölgesinden Anadolu'ya, Anadolu'dan dünyada gelmiş geçmiş tüm kadim uygarlıkların, tüm kadim medeniyetlerin günümüze miras bıraktığı gizemlerden ve sırlardan bahsedeceğiz. Kendimden bahsetmek gerekirse ben Aydın Didimliyim, Didim'in yerlisiyim. Bir Balkan Türkü Selanik göçmeni olarak, bir mübadil torunu olarak atalarımın köklendiği, ait olduğum topraklara dair araştırmalar yapıyorum. Ve bu araştırmaları yaparken tarih bilimiyle yeryüzü bilimini, astroloji ilmiyle de gökyüzü ilmini harmanlayarak araştırmalar ve çalışmalar yürütmekteyim. Şimdi bizim antik medeniyetleri ve uygarlıkları incelerken klasik tarihten çok aslında farklı bir bakış açısı getirmek istiyorum. Biz astrologlar aslında okült ilimler, ezoterizm gibi konularda araştırmalar yapmaktayız ve aslında insanoğlunun tüm medeniyetlerini, uygarlıklarını inançlarına göre şekillendirdiklerini gözlemlemekteyiz. Çünkü insanoğlu inançla hareket eder ve inandıkları şeyle hayatlarına tezahür ettirerek bunları, medeniyetleri ona göre şekillendirirler. Yaşamlarını ona göre şekillendirirler. O yüzden tarihi incelerken aslında tarih, astroloji ve mitoloji aslında iç içedir, bir bütündür. Mitolojik hikayelerden bahsetmek gerekirse, mitler insanoğlunun aslında çok efsanevi, doğaüstü hikayeler barındırsa da insanoğluna dair aslında şifrelenmiş, sembollenmiş gizli bilgilerini barındırmaktadır. Bir zamanlar dünyada yaşayan büyük uygarlıklar, yaşanan büyük tufanlar ve büyük felaketlerle dünya haritasından silinmiş ve sadece çevre kıtalara göç edenler hayatta kalabilmişti. İnsanlık tarihine şöyle bir baktığımızda insanlığın bir ilkel düzenden yeniden doğuşu ve sonra tap altın çağına yükselişi ve sonra tekrar bir tufan, bir felaket, bir doğaüstü olayla tekrar Great Reset dediğimiz, yani büyük sıfırlanmayla tekrar başa döndüğünü aslında gözlemlemekteyiz.
Antik medeniyetlerin hep özünde Mu kıtası, Atlantis gibi aslında kadim medeniyetlerin izleri bulunmaktadır. Bunu sembolizmayla inceleyebiliyoruz. Binlerce yıllık hüküm süren bu muhteşem uygarlıklar ihtişamlı günlerini geride bıraktıklarında, yani o tufanlar, felaketler geçtikten sonra hayatta kalmak için aslında yine bu kadim bilgeliğe başvurmuşlardır. Fakat bu yaşanan felaketlerden sonra, insanlığın çöküş noktasından sonra bu bilgelik aktarılmaya devam etmiştir. Fakat zamanla bu bilgeliğin aktarılmasıyla insanlar yavaş yavaş bunları unutmaya başlamıştır. Oysa ki unutulmayacak kadar değerli, fakat bu büyük trajedilerden sonra, yaşanan felaketlerden sonra gelecekte de bu mitler hatırlanmalıydı. Bu yaşananlar hatırlanmalıydı. O yüzden insanlar bu değerli kadim bilgileri saklamak için bir yöntem buldular. Onlar da mitler. Mitler doğaüstü gözükse de altın çağa ait bilgeliklerin sırlanması ve gizlenmesi gerekiyordu. Çünkü bu bilgelik bir güçtür. Dünyadaki en büyük güç aslında bilgidir. Ve bilginin anahtar özelliği taşımasından dolayı da özellikle Mu kıtasına ait bilgiler sırlanmalı ve gizlenmeli, fakat ehli olacak kişilere de bir şekilde aktarılmalı ve hatırlanmalıydı. O yüzden bu antik medeniyetlerde, tapınaklarda, inanç merkezlerinde bu uygarlıkların izlerini sembollerle, sembollerin içerdiği belki hayvanlarla, mitolojik hikayelerdeki karakterlerle aslında birer şifre gibi düşünebiliriz. Bunun için yaşanılan geçmişe dair inisiyatif bilgiler hikayeştirilerek anlatılmıştır. O yüzden de mitolojiler meydana gelmiştir. Ben Aydın Didimli olarak ilk önce Didim Apollon Tapınağı'ndan bahsetmek istiyorum. Didim Apollon Tapınağı M.Ö. 7. yüzyılda başlamıştır yapımı ve tapınaklar genelde güneş tutulmalarıyla yapılmaktadır. Çünkü insanoğlu varoluşundan beri hep gökyüzüyle ilgilenmiştir. Astronomi ve astroloji, gezegenlerin ve yıldızların yorumlanması insanoğlu için çok büyük önem teşkil etmekteydi ve uygarlıklar, medeniyetler yıldızların, gezegenlerin yer ve döngüleriyle, bilgisiyle harmanlanarak konumlandırılmış ve yerleştirilmiştir.
Didim Apollon Tapınağı da hem konum itibariyle hem de gökyüzündeki yıldız koordinatlarının iz düşümleriyle aslında bize çok büyük sırlar sunmaktadır. Didim Apollon Tapınağı gelmiş geçmiş tüm antik medeniyetlere, uygarlıklara ev sahipliği yapmıştır. Mitolojisi de şöyledir. Mitolojisinde çoban Branchois Apollon, Tanrı Apollon'la karşılaşır ve Tanrı Apollon kehanet bilgisini ona aktarır. Ve Brankitler, özellikle Brankit rahip ailesi Didim Apollon Tapınağı'nda önemli bir konu teşkil etmektedir. Çünkü temeli Brankit ailesine de dayanmaktadır. Kehanetin temeli Brankit ailesine dayanmaktadır. Tanrı Apollon güneştir ve kız kardeşi Artemis de aydır. Yani ay ve güneşten bahsederiz burada. Biri eril, biri dişil enerjidir. Bunlar bir olduğunda zaten Didima dediğimizde Didim ikiz kardeş demektir. İkizlerdir. Şimdi günümüzün de popüler terimi olan ikiz ruh ve ruh eşi terimine de aslında burada dikkat çekmek isterim. Çünkü ikizler yıldız sistemine de atıfta bulunur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de geçen Necm suresinde de yıldızlarda çift yaratılmıştır ve Şiran'ın da Rabbi odur der. Sirius yıldızının da yine tapınaklarda, antik kalıntılarda etkileşimi çok büyük önem teşkil etmektedir. Çiftli sistem yani ikili sistem tapınakta çok bariz görülmektedir. Apollon Tapınağı'nın kehanet mirası da yine anlatacak olursak Tanrı Apollon'un babası Zeus'tur. Zeus, tanrıların tanrısı, Olimpos'un kralıdır. Ve Zeus'un altın çocukları Apollon ve Artemis, Tanrı Apollon'un kız kardeşi Artemis, ikisi Leto anadan olmadır. Fakat Zeus'un eşi olan Hera bu altın çocukların doğmasını asla istemez. Zeus burada Leto'yu Poseidon'dan da yardım alarak Leros, Kutsal Leros adasına bir bıldırcın kılığında kaçırtarak onu o adada koruma altına alır. Fakat kıskançlıktan gözü dönen Hera bu Leto anneyi ve altın ikiz bebekleri her yerde aramaktadır. Fakat Tanrı Poseidon'un da güvenle güven altına aldığı adada bulunan bebekler dünyaya gelirler ve Artemis, yani İzmir bölgesinin ay tanrıçası Artemis, dişi tanrıça, çocukları, hayvanları, anneleri, doğayı korumakla üstlenen bakire tanrıçadır. Apollon ise ışığın, sanatın, müziğin, tıbbın tanrısı olarak Didim'de hem de kehanetin tanrısı olarak ön plana çıkmaktadır.
Yine Apollon Tapınağı'ndaki bir diğer dikkat çekici sembolizma da Medusa figürüdür. Medusa yani yılan saçlı kız tapınağın aslında koruyucu sembolizmasıdır. Zaten birçok antik tapınaklarda ve kalelerde, kralların, liderlerin zırhlarında bulunan Medusa başı bir koruyucu niteliğindedir. Ayrıca Medusa sembolü de burada tapınağın ve bilginin koruyucusu olarak da ön plana çıkmaktadır. Gorgon kız kardeşlerden olan Medusa, tanrıça Athena tarafından bir kıskançlığa maruz kalarak lanetleniyor ve orada da aslında doğaüstü mitolojik bir varlığa dönüşüyor. Fakat buradaki kehanet bilgisinde, kehanet tapınağında yılan sembolizması bilgidir. Ve yılan saçlı kız da aslında Anadolu mitolojisinde geçen Şahmaran ile aynı köke sahiptir. Yılanın bilgi oluşu burada bilginin koruyucusu ve bilgiyi hak etmeyenin de aslında lanetlenmesi gibi bir sembolizma taşıyabilir. Ayrıca Medusa aslında tanrıça Athena ona kötülük yapmak isterken aslında zavallı bir genç kızken onu doğaüstü güçlü bir varlığa dönüştürerek aslında ona iyilik yapmıştır. Yine neden Apollon Tapınağı Didim'de konumlandı derseniz, Didim'in eski adı yani Didymayon. Didim olmadan önce bir Rum köyüyken adı Yoranos'tu. Yoranos'un anlamı da kutsal tepe demektir. Yıldızların iz düşümü ve gezegen kombinasyonlarıyla belli tarihlerde oluşan gökyüzü kombinleriyle burada aslında yerin altında bulunan ley hatları ki Anadolu'daki ve dünyadaki çoğu antik yapının da konumlandırılmasında bizzat önemli bir unsur bulunan ley hatları bu kombinasyonlarda tetiklenmektedir. Ve buradaki enerji merkezi açığa çıktığı için ve Didim-İzmir hattından geçen Uranüs-Neptün bağlantıları da, iz düşümleri de buradaki ilahi bağlantının, ilahi kaynaktan gelen bilginin ve bilgeliğin aslında kehanet merkezi olmasında ön plana çıkartmaktadır. Ayrıca bulunduğu konum yani Yoranos yani kutsal tepe olarak oranın kutsal tepe sayılması da aslında yer altında bulunan su kaynaklarıdır. O döneme ait.
Çünkü şu anda Apollon Tapınağı'nda ve çevresinde bulunan kuyular aslında bu izleri, bu tarihi kalıntıları çok net vurgulamaktadır. Şöyle ki Didim'in kutsal suyu henüz şu anda aktif değildir. Maalesef şehirleşmeden dolayı çoğu kuyu, 40'ı aşkın kuyu tahribat olmuştur, yok edilmiştir ve kentselleşmeden ötürü de çoğu yok olmuştur. Fakat tapınak ve tapınağın çevresindeki kuyular hala koruma altında bulunmaktadırlar. Kehanetin sırrı burada aslında suyudur ve su burada yine farklı bir element olan toprakla açığa çıkarak, yani defne yaprağı, topraktan gelen defne yaprağıyla harmanlandığında su ve defne yaprağı Didim için, yani antik dönem uygarlıkları için kehanetin ana bileşenleridir. Apollon Tapınağı'nda Büyük İskender gibi büyük kralların, büyük medeniyetlere önderlik etmiş liderlerin burada özellikle gelerek tapınakta kehanette bulunan kahinlere danıştıklarını ve savaşları kazanacaklar mı, nasıl olacak, her şeyi sordukları aslında kehanetin merkezi olmuştur. Apollon Tapınağı'nın sütunları şu anda aslında tahrip olmuş gibi görünse de aslında yapısı itibariyle UNESCO mirası olan dünyanın 3. en büyük tapınağıdır ve bu tapınak hala günümüze kadar kendini korumuş bulunmaktadır. Aslında çok harap edilmiş, korsanlar tarafından yağmalanmış halde olsa da mermer sütunlara baktığınızda hala o döneme ait ruhu hissedebilirsiniz. Tapınağa öyle herkes giremiyordu tabii ki o dönemde. Tapınaktaki rahip ve rahibeler, yani Sibil ve Pitiyalar, oradaki içi botanik bahçedir ve oradaki defne yapraklarıyla ve kuyularla oradan tütsü yakarak ya da oradaki sudan içerek kehanette bulunuyorlardı ve buradaki kehanetin ana temeli de kurban adamasıydı. Bu adanan kurbanların hal ve tavırlarına göre kehanetin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği kahinler tarafından belli olurdu. Ve pitiyalar o defne yaprağının havasını soluduklarında bir transa geçer ve transa geçtikten sonra da kuyudan gelen ilhamla şiirsel bir şekilde konuşurlarmış. Ve burada anlatılanları rahipler talep eden kişiye anlatır ve kehanette bulunurlarmış.
Aslında tapınağa baktığımızda hermetik felsefeden bakış açısında bulunmak gerekirse 7 hakikat prensibinden bahsederiz. Tapınağı anlamak için önce antik medeniyet ve uygarlıkları anlamak için aslında bizim biraz daha hermetik felsefeye, okült ilimlere başvurmamız gerekmektedir. Biz dışarıdan onları birer mermer bloğu olarak görebiliriz fakat içlerinde barındırdıkları anlam ve önem bize çok şey fısıldamaktadır. O yüzden Hermes Trismegistus, yani astrolojinin, tıbbın, kimyanın, simyanın babası olan Hermes Trismegistus, yani Hermes dediğimiz, yani Kur'an-ı Kerim'de geçen Hazreti İdris, tüm inançlarda isimler ve olaylar değişir fakat aslında aynı şeyden bahsedilir. Ve orada bu hakikat 7 kozmik yasa, yani 7 kozmik prensipten bakacak olursak şöyle bir cümle vardır. 7 hakikat prensibi vardır. Her kim ki bunu bilip anlar, o zaman tapınak kapılarını sonuna kadar açan büyülü bir anahtara sahiptir. O yüzden Apollon Tapınağı'nda bulunan dörtlü sistem, yedili sistem ve 12'li sistemlik sembolizma aslında bize buradaki kadim sırları açıklamaktadır. Aynı şekilde Apollon Tapınağı'nda bulunan boğa, aslan, kartal ve dragon bazen insan olarak da yorumlanır. Bunlar 4 kraliyet yıldızına işaret eder ve buradaki 4 kraliyet yıldızını şöyle tanımlayacak olursak, biri doğunun gözcüsü, biri batının gözcüsü, birisi kuzeyin, birisi de güneyin gözcüsüdür. Buradaki 4 sistemden nasıl bahsederiz? 4 element, 4 mevsim, 4 büyük melek gibi tapınakların, ibadet yerlerinin insanların inanç sistemine göre koruyucularının olduğuna inanılırdı. Ve 4 elementin hakim olduğu bu tapınakta, yani Güneş Tapınağı, Ra Tapınağı'nın aslında Mısır mitolojisine de atıfta bulunduğunu, Antik Mısır'a da çok bağlantılı olduğunu görebiliriz. Kısaca bağlamak gerekirse sonun sırrı başlangıcın sırrında saklıdır. Şimdilik yayınımız bu kadar. Önümüzdeki yayında tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.